Soru zamanına hoş geldiniz. Bu videomuzda Ecrin Su Çoban hakkında bilgi yarışması oynayacağız. Her soru beş puan değerinde ve toplamda yirmi beş soru seni bekliyor. Kaç puan aldığını yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ecrin Su Çoban ilk olarak hangi yarışmayla tanındı? Ecrin Su Çoban'ın YouTube kanalında en çok hangi tür videolar var? Cevapları yorumlara yazabilirsiniz. Ecrin Su Çoban'la tanışacaksın ama kanala abone olmalısın. Hangisini tercih edersin? Ecrin Su Çoban hangi şehirde doğdu? Ecrin Su Çoban'ın burcu nedir? Ecrin Su Çoban, O Ses Çocuklar'da ilk hangi şarkıyı söyledi? Ecrin Su Çoban'ın en sevdiği hayvan hangisidir? Ecrin Su ile bir gün geçirmek mi? Vlog çekmek mi? Hangisini tercih edersin? Ecrin Su Çoban'ın oynadığı ilk sinema filmi hangisi? Ecrin Su Çoban'ın hayranı olduğu YouTuber'lardan biri kim? Ecrin Su Çoban'ın boyu kaç santimdir? Videoyu sevdiysen beğenir misin? Şarkı söylemek mi? Dans etmek mi? Hangisini tercih edersin? Yorumlarda paylaş. Ecrin Su Çoban'ın videolarında sık sık bahsettiği kardeşi kim?
Ecrin Su Çoban hangi müzikalde oynadı? Ecrin Su Çoban'ın O Ses Çocuklar'da yarı finalde söylediği şarkı neydi? Ecrin Su Çoban'ın babasının mesleği nedir? Orkun Işıtmak mı? Meryem Can mı? Favorini yorumlara yaz. Ecrin Su Çoban'ın annesinin adı nedir? Ecrin Su Çoban'ın oynadığı son film hangisi? Ecrin Su Çoban'ın en sevdiği sosyal medya platformu hangisi olabilir? Ecrin Su Çoban'ın YouTube kanalında kaç takipçisi var? TikTok mu? Instagram mı? Hangisini tercih edersin? Ecrin Su Çoban hangi şarkıyı Aslı Demirer'le seslendirdi? Ecrin Su Çoban'ın videolarında sık sık hangi tür içerikler öne çıkar? Ecrin Su Çoban'ın örnek aldığı ünlü kim? Ecrin Su Çoban'ın en sevdiği çizgi film hangisi?
Ecrin Su Çoban'ın en büyük hayali neydi? Makyaj videolarımı, vlog videolarımı hangisini tercih edersin? Ecrin Su Çoban hangi okulda eğitim görüyor? Videoyu sevdiysen beğenir misin? Ecrin Su Çoban'ın en sevdiği tatlı hangisidir? Ecrin Su Çoban hangi yıl doğdu? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım.